Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Amerikan borsaları ve Alman borsası DAX teknik analizini yapacağım. Standart and Poor's beş yüzde başlıyorum. Bildiğiniz gibi iki bin dokuzdan beri yükseliş trendi içindeydi ve şu bölgede bu yükseliş trendini sonlandırdı. Yükseliş kanal desteğini kırarak düşüş trendi başladı. Arkadaşlar düşüş trendi de bakın şu bölgede sonlandı. Şurası başarısız dip. Şurada düşüş kanal direncini yukarıya doğru kırdı iki yüz günlük E M A ile birlikte ve düşüşte oluşan son tepenin üstüne çıktı. Düşüş trendi bitince yatay hareket başlar. Şu anda bu yükselişle Standard and Poor's beş yüz yatay hareket bandının direncine doğru yola çıkmış durumda. Şöyle dar bir kanal oluştu. Bu kanalın desteğinden döndü yukarıya doğru. Cuma günü bu dönüşle haftayı kapattı. Bu kanalın içinde kaldığı sürece arkadaşlar yatay hareket bandının direncine doğru hareketlenmesi beklenir. Göstergelere bakalım. R S I'lar bakın arkadaşlar. Dip seviyelerden yukarı doğru döndüler. Olumlu konuma geçiyorlar. Değerleri hiç de fena değil. Stochastic Slow aşırı satım bölgesinden yukarı doğru çıktı. Burası geç alım demektir. Ve M A C D'ler bakın M A C D hasta al sinyali geldi. M A C D de triggerine doğru döndü. İkisi de onaysız. Dolayısıyla arkadaşlar Standard and Poor's beş yüz endeksinde yönün yukarı olduğunu değerlendiriyorum bu kanalın içinde ve hedef seviye olarak dört bin üç yüz kırk sekiz dört bin üç yüz elli seviyeleri hedef. Stop loss seviyemizde üç bin dokuz yüz yirmi. üç bin dokuz yüz yirmi hem yükseliş kanal desteğinin altında gördüğünüz gibi hem iki yüz günlük E M A'nın altında. Nasdaq'a bakalım arkadaşlar. Nasdaq'ta iki bin dokuzdan beri devam eden yükseliş trendini şu bölgede sonlandırdı ve düşüş trendine geçti. Düşüş trendinde arkadaşlar bakın şu bölgelerde başarısız dipleri yaptı. En düşük yeri burası. Ondan sonra düşüş kanal direncini şurada yukarıya doğru geçti ve düşüşte oluşan son tepenin iki yüz günlük E M A'nın üzerine çıkarak düşüş trendini bitirdi. Düşüş trendi bitince biliyorsunuz takip eden dönemde içinde bulunacağı yatay hareket bandının direncine kadar yükseliş gelir. İşte şöyle bir kanalımız var ve bu kanalın içinde yatay hareket bandının direncine doğru yükseliş başladı. Gördüğünüz gibi kanal desteğinden yukarı doğru döndü ve iki yüz günlük E M A'nın üzerinde düşüşte oluşan son tepenin üzerinde kapattı ve burada yukarı doğru hareketin on üç bin yüz elliye kadar devam etmesini beklerim. Göstergelerine bakalım. Bakın R S I'lar Onlar da düşerken kırk seviyesi civarından döndüler. Bakın arkadaşlar, yükseliş trendi olunca kırk elli seviyesi R S I'nin destek olarak çalışır biliyorsunuz. Dolayısıyla buradan yukarı doğru dönüş geldi. Stochastic Slow aynı şekilde aşırı satım bölgesinden yukarı doğru dönmüş. Burayı geç alım yeri olarak ilan etmiş ve M A C D'ler. M A C D aslan al sinyali gelmiş. M A C D'de sat vardı, onayı yoktu ve M A C D'de triggerine doğru dönmüş durum. Dolayısıyla arkadaşlar burada da yukarı doğru hareketin devamını bekliyorum. Ve burada da dönüş seviyesinin altına bir stop loss koymamız lazım. O da on bir bin altı yüz elliden geçiyor arkadaşlar. DAX'a bakalım arkadaşlar. DAX'ta şu bölgede biliyorsunuz yükseliş trendinin sonundaki yatay hareket bandının desteğini kırarak yatay hareketi sonlandırdı ve düşüş trendine girdi. Arkadaşlar şurası DAX'ın başarısız dibi. Şu bölgede düşüş kanal direncini yukarı doğru kırdı ve düşüşte oluşan son tepenin üzerine çıkarak şu bölgede aynı zamanda iki yüz günlük E M A'nın da üstüne çıktı. DAX'da düşüş trendini bitirdi ve yatay hareket bandının direncine doğru hareketlendi. Yatay hareket bandının direnci büyük ihtimal arkadaşlar on beş bin beş yüzlerde. Bakın üç haftadır bu bölgedeyiz. Burasını yatay bölge, bir konsolidasyon bölgesi, mal dağıtım bölgesi olarak değerlendirebiliriz. Şimdi göstergelere birlikte bakalım. Bakın arkadaşlar, fiyat daha yukarıda tepe yaparken göstergenin tepeleri daha aşağıda, fiyat daha yukarıda bir tepe daha yapıyor ve göstergenin tepesi, bakın son tepe burada, gene daha aşağı. Ve zaten R S I'ler, bunlara bile bakmaya gerek yok. Fiyat yukarıya doğru giderken R S I'ler bakın arkadaşlar aşağı doğru gidiyor. Dolayısıyla teknik analizde bunun ismi negatif uyumsuzluktur. Negatif uyumsuzluk dönüş sinyalidir ama onay fiyattan gelir. DAX'ta arkadaşlar şu son günlük yukarı doğru hareketle bakın Stochastic Slow'da yönünü yukarı doğru çevirmiş durumda ve M A C D'lere bakınca da M A C D aslan al, M A C D'de hala zaten sat sinyali geldikten sonra onayı gelmemiş. O da triggerine doğru dönmüş durumda. Momentumlara bakınca da bakın fiyat daha yukarıda tepeler yaparken momentumların tepeleri daha aşağılarda arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki negatif uyumsuzluk gerçekten dikkate alınması gereken boyutlarda. Ama uyumsuzluklar sadece sinyaldir, onay fiyattan gelir. Arkadaşlar buraya DAX'ta pozisyonu olanlara on beş bin yüze stop loss koyarak pozisyonlarını tutmalarını önerebilirim. Satmış olanlar varsa on beş bin beş yüz buranın kırılması durumunda arkadaşlar, direnç kırılma şartlarını biliyorsunuz. Paranın stop loss'u devreye girer, satılanlar geri alınır. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.